Pratik. Bu hamurları yapanlardan Allah razı olsun. En son sıraya çikolatalı olanları yerleştiriyorum ki belli olsunlar. Tam ona göre ayarladım. Bir tepsi oldu. Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün milföyle dilerseniz poğaça, dilerseniz börek, dilerseniz mantı tadında yiyebileceğiniz çok güzel bir tarifle geldim. Dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Kıymayla da peynirle de ben patatesli yapmak istiyorum. Patatesleri güzelce haşladım. Soydum kabuklarını. Sıcak patatesin daha çabuk ezildiğini biliyor muydunuz? Soğuk olduğunda daha da zorlanırsınız. Ama sıcak olduğunda patatesini dilerseniz elinizde, dilerseniz çatalla, dilerseniz bir ezecek yardımıyla kolayca ezebilirsiniz. Bu da güzel bir püf noktası. Ezdiğimiz patateslerin üzerine dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Ben pul biber ve karabiber ekliyorum. Her şeyde kullandığım zerdeçallı, zencefilli çok güzel bir karışımım var. Ondan ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Şöyle hafiften de salça ilavesi yaptım. İçerisinde maydanoz var. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ama mutlaka zerdeçalı çorbalarınızda, pilavlarınızda, tavuklarınızda, salatalarınızda, kahvaltınızda kullanın. Kansere karşı kalkandır. Kış, kış hastalıklarına karşı sizi korur, bağışıklığınızı kuvvetlendirir ve metabolizmayı hızlandırır. Altına bir peçete koydum. Alalım ve hemen milföylerimizi hazırlayalım. Milföyleri şöyle uzunlamasına kesiyorum. Daha sonra onlardan iki eşit parçaya, yani bir yarımı dörde bölüyorum. Onları da tekrardan kare haline getiriyorum. Çok kolay ve pratik bir tarif. Hatta çocuklarınıza kruvasan niyetine çikolatalı olarak da yapabilirsiniz. Top haline getirdiğimiz iç harcımızı güzelce yuvarlayıp milföylerimizin içerisine fazla büyük olmayacak şekilde koyalım. Aynı işlemi uygulayalım. Yapmanız gereken sadece bu. Tıpkı bir mantı gibi bu şekilde milföylerimizi yuvarlayalım. Dört ucunu bir araya getirelim. Bu şekilde arkasını da çevirebilirsiniz. Dilerseniz yuvarlamanıza da gerek yok. Milföyün biraz yumuşak olmasında fayda var. Bakın şöyle son sırayı da çocuklarınıza çikolatalı yapmak isterseniz bu şekilde kapatıyorum yine.
Bir paketin yarısını kullandım. O kadar çok çıkıyor ki siz de mutlaka deneyin. Üzerine yumurta sarısı yok. Hamur açma derdi yok. Pratik hamurları yapanlardan Allah razı olsun. En son sıraya çikolatalı olanları yerleştiriyorum ki belli olsunlar. Tam ona göre ayarladım. Bir tepsi oldu. Üzeri için şöyle toz biberle hafiften sıvı yağ ilavesi yaparak bir sos hazırladım. Yumurta yerine bu sosu sürüyorum. Sırrı sosunda. Ve fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece fırında kontrollü olarak pişirelim. Ve böreklerimiz, mantılarımız pişti. Şöyle soğumadan öncelikle çikolatalıları göstermek istiyorum. Muhteşem çıtır çıtır. Çikolataları şöyle güzelce erimeden göstereyim istedim. Sıcak, daha elime alamıyorum. Kıyır kıyır çok güzel kruvasan tadında minicik lokmalık kurabiyeli milföylü, adını siz koyun. Tabii çikolatalı yapmak istediğiniz zaman üzerine dilerseniz yumurta sürebilirsiniz. Ben bunun üzerine sürdüğüm o toz biberli, zeytinyağlı karışımda çok güzel bir tat vermiş. Bunları da mantı olarak ya da sade olarak tüketebilirsiniz. Üzerine sarımsaklı yoğurtla kahvaltıda bile yiyebilirsiniz. Sarımsaklı yoğurt dökmeden. Şöyle alıyorum. Hafiften üzerlerine yoğurt gezdiriyorum. Pul biberli, naneli bir sos hazırladım. Kıyır kıyır muhteşem bir lezzet oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın. Gel. Ay kuzum benim, kuzum.
Yenge.
Daha yeni doğmuşlar baksana. Hani öbürleri? Öbürleri.